Gerçekten sizin gibi cesur birini görmedim. <laughs> Ama bir şey merak ediyorum. Söylesenize, Alaaddin'in hayaletiyle nasıl savaşacaksınız?
O bir hayalet değil Ali. Daha ziyade küçük bir fare.
Fare mi? Buna bayıldım. O zaman siz de bir faresiniz ve o da senin cinin, öyle mi? Cinin çok güçlü olabilir ama ona şişko cin dememde bir sakınca yok, öyle değil mi vezirim? Bu gerçekten çok komik.
Bana bak Ali. Alaaddin'in hayaleti bir fare. Ben değilim.
Çok özür dilerim.
O aptal hayalet iki gecedir Altın Kule'ye gidiyor. En kısa sürede o kuleye gideceğim ve Alaaddin'in hayaletini kendi ellerimle yakalayıp...
Peki o hayaleti yakaladığınız zaman ne yapacaksınız? İnanın çok merak ettim.
Hey! Zamanımı konuşarak harcamak istemiyorum. Şimdi çalışma zamanı.
Bana planını söylemeyecek misin yani? Vezirim, biz kavgalı değiliz. Unutmayın, siz ve ben dostuz. İnsan dostundan bir şey saklar mı anlamıyorum yani.
Ah Ali ah. Senin bu özelliğini gerçekten çok seviyorum. Bana sinirlenmem bile diğer insanlardan oldukça farklı Ali. Her neyse. Ben bugün Altın Kule'ye gideceğim. Çünkü aptal bir hayaleti yakalamak için gidip bir tuzak kurmam lazım. Elbet beni takip edip oraya gelecektir. Çünkü onun asıl intikam almak istediği benim, değil mi? Benden asla kaçamaz o, biliyorum, kaçamayacak. Bundan emin olabilirsin.
Bu harika vezirim. İntikam alma şeklin çok farklı. Pekala. Umarım yaptığın plan başarılı olur vezirim.
Dinle beni Ali. Umudunu kaybetme. Sen sadece bana güven. Çünkü sen benim dostumsun, değil mi? Sen de bana yardım edeceksin Ali. Çünkü Altın Kule'nin inşasını tamamlamak için bana yeteri kadar altın verdin. Sen de en az benim kadar oranın tamamlanmasını istiyorsun. O yüzden sırt sırta vermeliyiz.
Geleceksin değil mi?
Kesinlikle.
Maşallah. Şimdi benim birkaç önemli işim var.
Acaba onun kafasından neler geçiyor? Ali ve Alaaddin aynı beden ama tek bir ruh. Eğer vezir o kuleye beni de götürürse ne yapacağımı hiç bilmiyorum gerçekten.
Sahip, sen ve Alaaddin'in ruhu nasıl olur da aynı yerde ve aynı zamanda olabilir ki?
Evet, güçlerimiz var ama çok sınırlı. Tüm güçlerimizi birleştirsek de Cinu ile baş edemeyiz ki.
Cinu konusunda çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Korkuyor musunuz? Söylesene Cinimini. Yoksa siz benim yeteneğimden şüphe mi ediyorsunuz ha?
Ne korkuyoruz ne de kaçıyoruz. Şüphelenmiyoruz da. Biz sadece senin için endişeleniyoruz.
Biliyorum. Bakın ben her şeyi planladım çocuklar. Ali Zafer'le birlikte o kuleye gidecek. Ama Alaaddin'in ruhu da gidecek.
Altın Kule mi? Ya daha sonra?
Dur bakalım.
Nereye gidiyorsun Ruhsar?
Ben mutfağa gidiyordum.
Demek mutfağa ha? Mutfağı boş ver Ruhsar. Seni her gördüğümde mutfakta oluyorsun. Neden bu kadar çalışıyorsun ha? Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Hadi otur. Hadi çekinme, otur canım.
Ama ben...
Senin bu kadar çok çalışmandan hiç hoşlanmıyorum. Bunu neden yapıyorsun? Biz buradayız. Her şeyi biz hallederiz. Ha şunlara bak.
Ruhsar yenge, sen benim hayatımda gördüğüm en iyi insansın. Şunlara baksana. Tatlı, irmik tatlısı ve helva tam sana göre. Hadi yesene.
Ben
Evet, ye hadi.
Allah'ım. Bugün bu baş ağrısına hiç dayanamıyorum. Yenge demek buradasın. Hadi git ve bana kahve yap.
Ha yenge, bugün bu baş ağrısına hiç dayanamıyorum. Hadi git ve benim için kahve yap. Onu söyleyene kadar gidip kendin yapsana.
Ne diyor?
Ben hemen gidip bir kahve hazırlayayım ha?
Bekle. Sus ve otur.
Ne?
Otur.
Ah, Ruhsar canım. O aslında biraz dinlenmen gerektiğini söylüyor. Hadi dinlen biraz. Senin kahve yapmana hiç gerek yok canım. Dinlenmeye ihtiyacın var, öyle değil mi? Hadi kalk oradan. Ruhsar'ın biraz dinlenmeye ihtiyacı var.
Dinlenmeye falan ihtiyacı yok. Asıl benim buna ihtiyacım var. Eğer ben hemen kahve içmezsem ben...
Sonra ne olacak? Ne yapacaksın ha?
Sen ona hiçbir şey yapamazsın. Eğer bizler Alaaddin'in ruhunun dediklerini yapmazsak o ruh içimizden birinin bedenini ele geçirecek. Bunu istemezsin değil mi? Ve geri kalanları da öldürecek, anladın mı?
Ama ben...
Bana ama filan deme. Senin babanın hurdacı olduğunu öğrendim. Sen masum filan değil, yalancının birisin. Ve sen de Altın Kule'de Alaaddin'in ruhunun dediklerinin hepsini yapacaksın. Bundan sonra Ruhsar'a sakın kötü bir laf etmeye kalkma. Yoksa olacaklardan sorumlu olursun, tamam mı? Hı. Aa, Ruhsar canım. Aa, bak Gülfem sana ne diyecek.
Ah yengeciğim, kahve yapacağım. Kahveni nasıl içmek istersin? Kahve içmeyi seversin. Öyle değil mi? He? Hı?
Dinle beni Ali. Altın Kule'nin dışını iyice inceledin değil mi? İstediğimizi başarabilmek için ihtiyacımız olan altın miktarını bilmem gerekiyor Ali.
Vezirim, ben buraya Alaaddin'in hayaletini yakalamaya geldiğinizi düşünüyordum. Ama öyle değilmiş. Siz burada durmuş Altın Kule için gereken altını konuşuyorsunuz.
Bak Ali, burayı tamamlayıp bitirmek benim için gerçekten çok önemli. Benim bu hayattaki tek amacım bu. Buraya hayaleti yakalamaya geldik. Gelmişken de görevimizi yapalım.
Bu harika.
Hadi gidelim.
Planladığımız gibi Altın Kule'deki işi ben yapacağım. Diğerleri ise şehirdeki işi. Allah'ım yardım et lütfen.
Alaaddin'in ruhu seni mahvedeceğim. Acı çekeceksin. Yok olacaksın. Kaçmaya çalışacaksın. Ama ben kaçmana izin vermeyeceğim. Eğer biraz cesaretin varsa karşıma çık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.